Arkadaşlar Free Fire Max'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine adamların en yoğun olduğu bölgeye doğru atlıyorum. Hocam aşağıyı görüyorsunuz mu? Aşağısı var ya, yemin ediyorum ana baba günü. Bütün akrabasını toplamış gelmiş adamlar. Hacı vallahi benim güzel bir mekana atlamam lazım. Oğlum şöyle çatıya atlasak efsane olur ya. Vallahi bak solda bir tane adam var, onu direkt alacağım. Ahanda pompa ke. Kardeşim gel buraya, gel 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 gel. Al sana bir pompa ke. Oğlum ne atıyor lan bu? Kardeşim sen niye öyle manyak manyak bombalar atıyorsun bana ya? Atacaksan adam gibi el bombası atacaksın. Gelmiş beni kör etme silahı atıyor gençler. Ama baba yer mi yemez kardeşim. Vallahi ileride iki tane daha adam var. Bunları da alırsam efsane olacak. Reis birbirinizi yemeyin oğlum. Gelin lan, ben sizi alırım zaten. <laughs> Bak bak o da hala onu öldürmeye çalışıyor. Manyak. Kardeşim zıplama zıplama oğlum, dur dur. Ya abi sen zıp zıp kamil misin lan? <laughs> Bak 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 bir de çalı olmuş, sanki görmüyorum ha. Sanki görmüyorum kardeşim seni. Sen büyüyünce çalı mı olacaksın, ağaç mı olacaksın lan? Herhalde büyüyünce böyle ağaç olma fobisi falan var gençler. Bir dakika, fobi değildi oğlum, o hobiydi. Abi biz burada öldürdüğümüz adamın lootunu topladık mı? Vallahi toplamışız da hiçbir şey çıkmamış lan. Var ya diğer adamların hepsi şu anda aşağıda abi. Aşağı doğru inip pompaki yapmam lazım onlara. Oğlum silah sesi geliyor ama ne taraftan sıkıyor bu kekolar ya? Neyse şuradan hemen can kitini alalım abi. Kardeşim buradaysanız ses verin bak. Buradaysanız ses verin. Bu arada gençler ayakkabılarımı görüyorsunuz mu abi? Gerçekten Ronaldo'ya böyle efsane bir tane ayakkabı çıkarttım. Hani bu ayakkabıyı çıkarmak kolay mı zor mu onu yorumlara yazın. Aha bu ne yapıyor lan burada? <laughs> Manyak gibi durmuş orada çatışıyor. Lan oğlum babamın arabasını çalıyor bak. Ya kardeşim o benim babamın tarladaki arabası. Sen niye sürüyorsun ya? Gel lan buraya, sen bunu hak ettin reis. Arkadaşlar gelmiş benim babamın arabasını çalıyor. Oğlum ben az önce bir şey anlatıyordum. Ne anlatıyordum? Vallahi unuttum ya. Ha ayakkabıları diyordum. Abi bu ayakkabıları çıkarmak zor mu? Ben bir tane kutudan çıkardım. Böyle ışıklı mışıklı desenli. Harbiden efsane mi değil mi? Onu mutlaka yorumlara yazın. Galiba adam kalmadı lan. Vallahi bütün adamları öldürmüş olabiliriz abi. Şöyle sağa sola biraz daha bakacağım da. Harbiden burada adam yok gibi ya. Aha lan bir tane üç seviye kask. Gerçi hocam bizde de zaten üç seviye kask varmış. Bunu almaya gerek yok. Oğlum buradaki adamlar nereye gitti la? <laughs> Vallahi haritadan aşağı atlarken on tane adam vardı, hiçbiri şu an burada yok. Yorumlarda da sürekli şunu yazmışsınız arkadaşlar. Abi sürekli elmas yükle, elmas yükleyince efsane olur. Elmas yüklersen çok güzel silahlar çıkar diye. Ben de gençler bunu ciddiye aldım abi. Yani sizin yorumlarınızı ciddiye aldım. Bir dahaki videoda da on bin elmas yatırmayı düşünüyorum gençler. on bin elmasla birlikte oyunda neler alalım onları da yorumlara yazmayı unutmayın mutlaka. Bak böyle kostüm alabiliriz, silah deseni alabiliriz, işte atıyorum yeni karakter alabiliriz. Ama pet almam abi. Benim zobalam bana yeter. Benim zobala kankim bana yeter. Peti bir de almaya gerek yok. Ama böyle bana güzel şeyler aldırın ha. Yorumlara yazın. Ben bir dahaki videoda on bin elmasla güzel şeyler harcarım. Oğlum bu mekana geldim de burada adam var mı acaba ya? Vallahi <laughs> boşu boşuna çatıya zıplamak istedim, olmadı.
Şurada jetonlar var abi. Bu arada bende kaç tane jeton var lan? Vallahi on on beş tane olması lazım. Şu şeye gidek bakalım. Makineden bir bakacağım abi. Kaç tane şu anda jeton var bizde. Arada bakıyorum gençler, böyle kayıt bazen duruyor. Sinir oluyorum gerçekten. Hocam mayın. Abi ben mayını sevmiyorum da bakayım kaç tane varmış lan şey. Oy on üç mü? Ver baba bir tane yelek. Benim şu an başka neyim eksik? dört x lazım. Hocam muhafız duvar alsam mı diye düşündüm. Bir tane keleş alacağım ya. Vallahi doğru düzgün silahım yok gençler. Bir tane de muhafız alak abi. Hadi bir de cephane alalım lan. Yemin ediyorum cephaneyi de fullledik mi tamamdır hacı. La bir tane de el bombası ver bari. Ne yapayım anasını satayım ya. Ya da dur tamir kiti alak tamam. Hocam hocam buradan hızlı bir şekilde ayrılmam lazım. Vallahi adamların olduğu yere doğru şimdi yapıştıranzı yapacağım gençler. Bak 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 benim arabama biniyor. Bu da dedemin arabasına biniyor lan. Oğlum dedemin arabasını çalıyorlar. Babamın arabasını çalıyorlar. Abi siz niye bu oyunda böyle yapıyorsunuz ya? Vallahi gençler böyle arabaları çalanları bulduğum an hiç affetmiyorum abi. Direkt arabayı patlatıyorum. Ondan sonra adamı patlatıyorum. Ama az önce arabayı niye patlatmadım diye soracaksınız. Çünkü o dedemin arabası oğlum, niye patlatayım, manyak mısınız? Alan da bayağı bir daralmaya başladı. Bu arada oyunda hala on bir kişi var abi. O adamları da bulmam lazım. Şu mekana doğru, faktöriye doğru bir uğrasam mı diye düşündüm de orada bence adam yoktur ya. Ben böyle pike doğru bir anda gideceğim gençler. Drop bir tane şey atsana lan. Oha iki tane uçak gidiyor lan. Oğlum bir tane drop atmanız yok mu? Vallahi o ileri şey attı ya. Büyük arabaya attı. Büyük arabayı almayak da diğeri attı mı acaba? Hocam diğeri nereye attı lan? Bak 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 burada yerde pusuyor gençler. Yerde pusuyor. Dur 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 dur. Allah aşkına şunu trolleyeceğim. <laughs> Oğlum manyak ya, dur bir dakika şu silahları çıkartayım. Bakalım beni görecek mi abi, dur. Gençler adam yerde yatıyor, çok fena trolleyeceğim şimdi ben bunu. Üzerimi ufaktan boşaltayım. Oğlum hala görmedi lan beni. <laughs> Reis ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Oğlum yatıyordu manyak gibi ya. Psikopat, yemin ediyorum psikopat ya. Harbiden yalnız iyi trolledim gençler. Böyle ufaktan bir üstümü boşalttım. Dedim ki belki beni fark eder, ateş eder. Ateş etmedi abi adam. Artık drop almamın zamanı geldi ama gençler. Vallahi billahi bak sinir oldum. Şimdiye kadar hiç drop alamadım. Zaten yedi tane de kilim var abi. Oğlum ben şuradaki büyük arabayı alacağım. Onunla drop'a gideceğim ya. Vallahi en mantıklısı o. Aha sen nereye kaçıyorsun lan? Oğlum çok uzakta göremiyorum ya. Vallahi yine iyi vuruyorum da. Bir dakika abi, ben bunun üstüne koşsam efsane olur. Kaçıyor bak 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 bak. Oğlum kaçma, geliyorum bir dakika. Bir dakika reis, sen orada beni bekle, ben senin üstüne doğru geliyorum. Arkadaşlar bunu kaçırmamamız lazım abi. Kaçarsa kaçarsa fena şeyler yaşatabilir bize. Nerede lan? Oğlum az önce buradaydı ya adam. Aha gördüm, vallahi gördüm. Duvarın arkasında. Kardeş bir dakika bir dakika bir dakika. Sana bir pompake vurmam yok mu reis? Hadi bakayım. Oğlum iyi de şeyi toplamış ha. Vallahi iyi de böyle loot mut toplamış.
Ama ben bütün loot'unu <laughs> aldım abi adamın. Terbiyesizlik. Vallahi uçak şimdi yeni bir tane drop attı. Direkt oraya gideceğim gençler. Arkadaki drop'u saldım abi. Hızlı bir şekilde basalım reis. Bas bas bas. Oğlum bu kamyonun gücü de ne kadar yavaşmış ya. Drop'u suya atmış lan uçak. İlk defa görüyorum abi bunu. Yemin ediyorum ilk defa görüyorum. Bugün ilk defa yeni Bermuda'da oynuyorum abi. İlk defa şunu görüyorum. <laughs> Aga bu nasıl bir şey ya? Suda yemin ediyorum suda şu an drop var. Yalnız abi bak sağa sola bakacağım. Vallahi ben bu drop'u alırken beni öldürmesinler. Hocam bir Groza yok mu ya da A V M? A V M ya da Groza. A V M ya da Groza. Oğlum göremiyorum lan drop'u. Heh ne varmış? Oğlum A V M ver. Ver vallahi billahi ver. A V M'yi ver abi. A V M'yi ver. Vallahi A V M aldım gençler. Şimdi uzağa gideceğim abi. Uzaktan şey yapacağım. Yalnız dur lan, mermisini almayı unutmuşuz. Hacı mermisi bunun burada. Uzağa gideceğim. Uzaktan drop'u tutacağım. Bakalım abi böyle drop'a gelen olursa kafasına tek atacağız. Tamam mı gençler? <laughs> Oo şöyle hemen sudan çıkalım abi. Direkt ağacın arkasına pusacağım. Ağacın arkasından uzaktan adamı A V M ile keseceğim gençler. Muhtemelen o suya birileri gelecek. Ben şöyle mantarı yiyeyim abi buradan diyeceğim de mantarım zaten fullmüş oğlum ya. Abi şu arkadan gene şüpheleniyorum bak sesler geliyor. Tamam mı? Aha geldi lan adam. Oğlum vallahi adam geldi. Dur uzaktan tutmam lazım abi onu. Onu tutturmam lazım kardeşim. Sen tam şöyle gelirken vurmam yok mu seni? Lan reis gel, donma oğlum donma. Bak tam şuraya geldiğinde bastım Allah. Lan vuramadım, yeminle vuramadım. Allah cezanı vermesin kanka. Kankacım dur. Oğlum ben niye vuramıyorum bugün ya? Lan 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 biri sıkıyor biri sıkıyor. Oğlum arkadan biri geldi. La oğlum nereye geliyorsun? Bir dur, A V M sıkacaktım şuna ya. Reis Allah aşkına dur bak buz attım gençler. Buz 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 buz. Oğlum çok fena geldi adam ya. Üstüme rushlıyor. Abi dur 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 dur. Oğlum öleceksin sen ya. Allah cezanı vermesin ya. Adam arkadan geldi zaten bana hayvan gibi sıktı. Bugünlük benden bu kadar. Ekran önceki Free Fire videoları koydum. Onları da izleyin. Gerçekten mükemmel videolar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.